Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bunu deneyeceğiz. Ve şimdi ilk yapacağımız şey sütümüzü cezveye koymak. Hadi koyalım. Ve arkadaşlar şimdi sütümü ne kadar koyacağımı ölçmek için bardağa döküyoruz. Şimdi sütümüzü bunun içine döküyoruz. Ve sütümüzü ısıtıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu açacağız. Açtık. Şimdi bunu da açalım. Arkadaşlar şimdi sütüm kaynarken bunu alıyoruz. Açıyoruz. Çok tatlı arkadaşlar. Şimdi sütümüzü dökelim. Ve sütümüzü dökelim. Evet. Şimdi en güzel an geldi. Ve atıyorum. Bekliyoruz. Biraz karıştıralım. Arkadaşlar şurada birazcık açıldı. Arkadaşlar şurası gördüğünüz gibi biraz açıldı ama tam açılamadı. Bekliyoruz. Şimdi bunu daha güzel karıştıralım.